Oyun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte efsane bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Microsoft sürümünü oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yunus Emre kardeşimle birleşip oynayacağız. O tabletten, ben bilgisayardan. Şimdi yeni dünya oluştur. Dünyanın ismi video. Hayatta kalma. Gelen operatör olsun. Tamam ama şu olacak. İleri kapat, envanteri koruyu açacağız. Ondan sonra cima anından yeniden oluştu değil. Koordinatları göster. Dost ateşi olsun. <laughs> Aradığınızı döverim. Nerede başlayalım? Bambu orman diyor. Ayçiçeği tarlası. Dolmabahçe nehir. Bu ne lan?
Burada başladı.
Korkunç köşk diyor kardeşim. Oradan hayatta başlayamam zaten. Muhteşem orman. Sahil köyü. Güzel gibi. Okyanus anıtı ileride. Ormandaki açıklık. Savan köyü. Tayga köyü. Aa. Ha, Tayga koyu. Tayga köyü mü? Koyu mu? Bu Tayga köyü. Çöl köyü. Orada hiç ağaç yoktur ki evle. Yeraltı sığınakları.
İşte bu. Yana bak burada yazıyor. Bak burada yazıyor.
Tamam bekle Yunus, bekle. Çok oyunculu. Şunu arada. Taşı oluştur dedim mi? Yunus'u arada banlayacağız. Heh, tamam.
Abi bunlar
<laughs> Kardeşim diyor ki banlama abi. Beni banlama. Banlama abi. <laughs> Ben onu ama banlayacağım. <laughs> Tamam Yunus, tamam.
bana bilmem kadar.
Şimdi yüklensin, hemen yüklendi. Yunus sen gelebilirsin.
Yani bak yeraltı sığınakları diyeceğim ben.
Tamam hadi. Evet. Skinim bu. Aa.
İkimizin giren bak yeraltı sığınakları.
Kanka yerel.
Aa bak yeraltı sığınakları.
Tamam. Bak arkadaşlara girsen bir. Dur lan.
Başlayayım mı? Başlayayım mı?
Tabii canım.
Girdim gitti yere.
Yunus bir şey diyeceğim de buraya gelmesen iyi olur. Buradan başlayalım artık. Neden? Hiç ağacı yok da valla. Bunların hepsini götürdüm. Şimdi ne yapalım? Skyblock çekelim. <laughs>
Aa şimdi maden var.
Ana! Demir var. Ya of.
Ama alıp geliyor.
Demiri fazla şey.
Aa burada.
Aa, köy. Köy. Aa. Yunus sen bana Yunus sen bana TP'len.
Yeraltı sığınakları. TP'lenemiyorum. Onun yüklenmesi lazım.
Yunus'un paketler yarım saati bulur yüklenmesi. Evet.
Ama tabii hiçbir şey yok.
Ay.
Maden bir şey bulmak lazım.
Bana ne? O bana.
Bana ne? O elmas direkt de kendime bir şey yeter. <laughs> Arkadaşlar facecam'le video çekmek isterdim.
Ama fazla verirse
Ama Yunus bir sus. Facecam'le video çekmek isterdim ama evin içi karışık. Toplayasım da hiç gelmiyor, üşendim. Toplasak kardeşim var. O arada içeri dalıyor. <laughs> Siz onu hiç görmediniz ama görmemenizi de tavsiye ederim. <laughs> Şimdi çok zırvaladık ya. Hop.
bizim evim.
Üçüncü paket. O. Yunus'un daha kaç paket? 42 mi? 32 paket yüklenecek Yunus. O kadar odun niye topladım ki? Aman köylerde. Şimdi bakalım. Bu kitaplık var lan. Aa, şimdi bakalım. Şu balkon güzel. Bu evi ben almak istiyorum. <laughs> Bakalım. Ana! Ana! İnek çiftliği. Ana! Aa! Oha! Kanka ver bir tane buğdayı ver, buğday. Buğdayı ver. Hemen siz öyle edelim. Sizi de edelim. Ha? İnekler böyle çoğalır. Ha? Seni büyütelim, seni de büyütelim. Bir daha verelim, bir daha verelim, bir daha. O da sana kalmış. Hadi be çocuklar, sonraki gün görüşürüz. Hepinizi idam edeceğim. <laughs> Neyse bakalım. Oğlum bu ne ya? Şöyle 4 tane 20 yeter mi? 16 işte. Vallahi buradaki su ne? Ay yeraltı tapınakları. Oho. Oğlum burası dolu ya. Veyahut da nerede hani Yunus? Nerede, dışarıda mı? Dışarıda mı yağmur başladı? Hadi. Ben demirci. Demirci. Sen nesin, demirci misin? Zırhçı. Bu ne? Maden eritme ocağı. Evet şimdi oraya gidelim. İnekçikler. Aa burada da varmış. Aa, pardon abla. İnek neydi? İşte bak bir tapınağın birine de bulunuluyor büyük ihtimalle. Yeraltı sığınakları. Goleme bir kere vurduydum da bir köyün birinde. Beni bir daha köye getirdi. Bunlar ne lan? Pancar. Pancar mancar. Ne? Ne acıkmış.
Ana! Kanka sen bunu al. Ha? Oo! Bu özellik bilmiyorum kanka. Geçmiş olsun, ben bir tane crafting yapıp kendime bir köyden hızlar mıyım acaba? Bir şey diyeceğim. Ne? Gelmiyor mu? Geliyormuş, tamam. Benden hızlı dolar işte.
Ha 15.
32 diyor oğlum.
Bir diye gözüküyor.
1 15 o 15.
O aslında 16, 10, 16.
Bana da oldu Yunus. Odun sıkıntısı çekiyorum yani, öyle söyleyeyim. Köyde şey olması lazım mı?
Demirci.
He Yunus, demirci. Neyden ben demirci? Demirci tamam olsun olmasın bana ne?
Abi bana ne yapıyor?
Evet Yunus, sana yapıyorum. Bir tane mi geliyor? Lan? Böyle mi? Ana! Yeni olmuş lay bu, yeni bence.
Çok iyi ama çok
Çok iyi.
biraz bize
Kolay gelsin abi. Şş, bak sana çok güzel bir şey ettim ha.
bir
Bekle, şu evi merak ettim. Bunlar odundan. Oo, saman ye, saman. Eyvallah. Yürü git lan inek. İnek yürü git. Yürü git. La bir git. Heh. Oha, bura ne olmuş lan? İnek çiftliği mi bura?
Bir ulan.
Niye girmiyorsun lan içeri? Niye girmiyorsun lan? Niye girmiyorsun? Seni yiyeceğim ben. Etinden kemik yapacağım. <laughs> Koyun. Makroyum ben, makroyum.
Nasıl?
Marshmallow.
Ana yatak var. Koyayım ya. Oha golem şeye bak.
Golem sana bir kere vurabilir miyim? At var.
Onun içinden demir çıkıyor.
Şş. Bilge. Kütüphaneci. 24 kovada bir zümrüt, 28 yok galiba.
Abi bundan demir çıkıyor.
Aa, havuç. Şş. Acaba buraya da geldi. Bizim adam eker yani. Acaba havucu bir şey mi? Yani yemek sıkıntımız.
Bu abi yedik ya. Yedik bile.
Şş.
Gerçek hayat.
Geliyor mu köylü bura?
Abi gerçek hayatta.
Geliyor. <laughs>
Abi gerçek hayatta yedik ya. Havucu pişirdik.
Ha, doğru.
Çorbanın içinde.
Havuç çorbası öf, hiç sevmem.
Kendimiz Dünya geldi. <laughs>
Yedim mi? Benim bir eve yerleştirmem lazım. Neredeydi benim yerleşeceğim ev? İşte evet. Bunu buraya.
Çok küçük.
Benim gidip fırın alıp gelmem lazım.
Ay, bu kadar küçük evde yaşayabilecek mi acaba? Çok zor.
Sen?
Ben büyük yer buldum. Az önce sen kör olduğun için
Ben bir şey gördüm de sana söylemeyeceğim.
büyük bir ev buldum.
O ne biliyor musun Yunus? İnekler çiftliği.
Hayır, oraya değil.
<laughs> Ben yerleştirdim onu.
Daha güzel bir yer.
Daha güzel. Evet.
Daha güzel.
Oha, içeride bir şey var işte, buradan bir şey var. İçeride örümcek ve benzeri şeyler var.
Meşale.
Şimdi şöyle yapalım. Kaç dakika oldu ki?
Hayır, tamam. 30. da.
30'da. Ha, iyi.
29 çağrı kaldı.
<laughs> Yunus'un da 29 şarjı kaldı. Ben direkt daha.
Kesin kaldı.
Ben burada uyumak istemiyorum. Ben burada uyumak istemiyorum. Orada uyuyacağım. Yunus bak burada yatak var. <laughs>
Abi ben buldum.
Burası neresi lan? Selam.
Ben geldim.
Oha, fırın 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 fırın.
Ha.
Sağ ol kanki.
Ben fırın yapmaya gidiyorum. Abi fırın yapmaya gidiyorum.
Ana, ben bu eve yerleşeceğim. O içeride her şey de var. Madenler içinde. Selam at. At kafası. Atçık. Brum brum. Brum. <laughs>
Benim yerleşeceğim ev geldi.
Ah tamam, burası iyi bak. Burası iyi.
Benim yerleşeceğim ev.
<laughs> Yunus diyor ki benim yerleşeceğim eve geldin pis.
Ama benim yatak var, ikimiz yatabiliriz.
Bana ne lan, git kendine at.
Bana ne? Bana ne?
Bekle, bunu da şimdi bunu koysak eritiyor mu? Eritmiyor çünkü bu normal fırın değil.
Taş fırını. <laughs>
Taş fırın Yunus. Şuradan bir tane şundan yapalım.
Fırını.
Bir tane de şundan yapalım.
Taş. Taş taş fırını. Taş taş. Taş taş fırını. Taş taş.
Başka. <laughs> Tamam, havuç pişmiyormuş, onu öğrendik. Battike.
Fatih Paşa, paşa, paşa pişiyor mu? Paşa, paşa pişiyor mu?
Ocak. Şunun yarısını al. Buna koy bakalım.
Evet pişiyor.
Hop. Lan hadi la hadi. Hadi.
Ben tamam. <laughs>
Yunus'un paketler yüklenmiş.
Ama ta yataktan çık.
Evet, şimdi birazdan Yunus'umuz.
Bak sen. <laughs>
Acaba kendime bir elmas alsam da bir kenara gömsem mi ki? Ben hilesini biliyorum mesela.
Aklımdan
Mesela yani.
ne salak. Ne salak.
Ne salak.
Ne salak adam.
Ne salak insanlar var bu hayatta.
Ne salak adam. Ne salak adam. Ne it adam var. <laughs>
Benim
Hemen bir telefon olmadan git. Bana ne? Doğru, bana ne? Bana şey. Patike. Hadi gel.
bundan bir tane. Bundan da bir tane.
Ondan da 8 tane. Şundan da 50 bin tane.
Oldu bitti. <laughs>
Of ya.
Odun toplama gidiyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Buraya gıcık olduysanız olun çünkü. Ne yapalım? Oha!
4
Oğlum o kadar kömürü bulsam ben. Hiçbir milyon tane kömüre rastladığınız oldu mu?
Ben oldu.
Tamam.
Ama abi hadi 15 tane.
Ben ağaç kurmaya gidiyordum da kömürlere denk geldim yanlış.
Abi abi 15 tane geliyormuş. 15 taneye veriyormuş ya ne?
15 60 tane 60 tane kömüre.
15 tane bir tane şey geliyor.
Vallahi bir de zümrütün stoğu biterse adamda.
Bitiyor.
Öyle oluyor bak. Adam veriyor veriyor ama doğru.
Bitiyor. Bitmiyor.
Bitiyor.
Bitmiyor.
Ben bir kere deve geliyor ya hani arkadaşlar.
Heh.
Ondan bir kere aldıydım 3 tane kömüre, 15 kömüre 3 zümrüt. Tahmin edin ne oldu?
Bitti.
Evet. Zümrüt bitti. Stokta kalmadı. <laughs> Stok yok.
Adam ben doğdum.
Doğdun mu?
Doğdum da baltalı zombiler beni rahatsız ediyor.
Yunus.
Efendim. Benim ölümüm geldi.
Ben de yanında değilim ki ben. Bana ışınlansan sen bir.
Işınlanamam şu anda baltalı zombi.
Ver.
Bebek zombi geliyor. Bebek zombi geliyor.
Dur bir dur.
Bebek zombi koşarak geliyor.
Lan bir dur. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum.
Ne?
Yunus, özür dilerim de senin o oyundan çıkıp girmen lazım. Ana menü. Çık.
Ben seninle birlikte istemedim ki.
Niye?
Ben seninle birlikte
Salak bu çocuk. Evim de güzel ha. Ben böyle bir yer alsın da başlasam iyi olacak. İyi. La bu odunlara gıcık oluyorsun galiba lan böyle odunlara. Arkadaşlar Skyblock'ta oynayacağız ha, haberiniz olsun.
oynayacağım. Yine ben oynayacağım.
Böyle yapıyorum da şu gelecek mi acaba? Bir de onda öyle bir özellik var. Ulaşamadığın yere zıplayarak kırarsan kırabiliyor. Ama bunda yok o özellik.
1 7 10. 1 8
1 9 10.
10.
1 7 8 9 10.
Oha! Burası çok büyük köy ya. Değil mi? Demirci kesin var burada.
Oradaki nedir acaba? Pancar kafa. Kaçacak yine. Miau. <laughs> Gelme lan.
Hayır, gerçekten de.
Miau. XP. XP de vermedi lan it.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Gelmişken onlar da var.
Ben de alıyorum.
<laughs>
Benim.
Ben nereden çıkacağım şimdi?
Sağ.
Salak deme lan kendini zaten. Ay ben yine düşeceğim.
Ben o pencereleri çok seviyorum.
Aha.
Düz pencere.
Bak burayı bilerek yapmışlar. Niye? Niye diye sorun.
Niye?
Çünkü niye dediğiniz için.
Bana mı?
Hepinize. <laughs>
Çok güldük.
Çok komik değil mi?
<laughs>
Ağza tükürüm, hiç sandıkta mı yok?
Ana yukarı katı. Balkon.
Aman o balkondur. Yunus geldi buraya yerleş. Ya atladım. Ne kadar hızlı gidiyorum bak. Aynı Bugatti Chiron.
Ben senin istediğin. Herkes bunu çaldım, herkes bunu toplanıyor oraya.
Yunus bir sus.
Değil mi?
Yunus itlik yapma.
<laughs> Herkes oraya toplanıyor.
<laughs> Yunus diyor ki.
Anam yavru.
Lan! Çiftliğin kapısı niye açık?
İt, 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 it.
Kafa diyor ki. Bakamıyor bunlara. Yavrular. Sizi çok seviyorum. Size yemek vermeden gitmeyeceğim. Şş, gel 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 gel. Hop. Hop. Bir daha var. Hoş.
Anam yavru bir tane almış.
Hop.
Oyna.
Bakalım. Ha, al bakayım. Size iyi günler. Çok hızlıyım.
Oh girdim.
Geldim mi Yunus?
Geliyorum. Çok açsın. Ölüyorum. Öleceksin. Çiğ çiğ yemen lazım.
Ağzına tükürdüm.
Artık koşamıyorum.
Kızmayın arkadaşlar. Carrotları toplayalım. Bizim bu bahçıvan yemeği tarafından. <laughs> Ah öyle de bozalım. Bozulsana lan. Ah. Onlar bizim arkadaş toplar.
Abi sen aç değil misin? Havuç niye yemiyorsun? Havuç.
Ana doğru lan. Çok da karın doyuruyor da ondan yemiyorum Yunus.
Olsun.
İyi tamam böyle. Aha ben. Benim çiftlik nerede? Benim ev nerede lan?
Abi ben seni kesin. Bir şey diyeceğim.
Lan. Ha iştecik orada. Şükür. Ama o da mı değil? O da mı değil?
Ben ne böyle kalacağım.
Lan. Bak bu olmuş.
<laughs> Bizim çiftçi geliyor.
Aa senin olsun. Bizim çiftçi çiftçi.
Bizim
Bizim çiftçi çiftçi.
çiftçi bence o ya.
Evet çiftçi. <laughs>
Çiftçi mi?
Lan ben sana dedim. Gel bakayım buraya. Seni bir atalım.
Çiftçi.
Seni gel.
Ben donuyorum.
Oraya oraya 3 2 tane yeter.
Oha. Camı çıkmış ya, donuyor ya.
Yunus bir yet ya. Nerede oynayacaksın?
Ben donuyorum.
Niye oyundan ayrıldı? Oyundan ayrıldı diyor.
Kim?
Sen giremeyeceğim büyük ihtimalle öyle.
Hayır ayrılmadım. Ne? Attı beni.
Evet attı. Çünkü oyundan ayrıldı.
Oyun beni.
Bana. Ben ne çektim ya? Şundan bir de ne yap bakayım.
Niye yaptın? Ha.
Yunus nasıl çıkacaktım ki ben buraya? Allah Allah. Çıkmak için çok düşündüm ama olmadı. Ah. Çok salak.
Adamın elinde. Arkadaşlar gıcık aldıysanız bitti.
Tekrar mı giriyor? Hadi bakalım bu sefer girecek.
İnşallah girer.
Oh tamam al şunları. Şunları da al. Ha. Tamam.
Kolak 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 kolak. Oha iki tane kalkan yapabiliyor musun?
Nalbant ne?
Ama yapma.
Kalkan nerede hani?
Nasıl yapılıyormuş?
Kalkan nasıl yapılıyormuş?
Aa, kolay, çok kolay, çok kolay. Çok kolay, çok çok kolay. Çok kolay.
Evet şimdi ne yapacaktık?
Çok çok kolay.
Ne yapacağız? Şimdi madene girişmemiz lazım.
Abi ben de ayrıldı yazdım mı?
Oyundan ayrıldı az önce yazdıydı. Çünkü daha yazmadı. Ama yazacak.
İnşallah da yazmaz.
İnşallah da yazar.
Ya!
Yazamaz. İnşallah yazmaz. Yunus sen girese kadar zaten video bitecek.
Evet. Doğru söylüyorsun. Kayıt.
Oh. Aha oyuna katıldı dedi bu sefer.
Kaynaklar yükleniyor. Şu anda.
Şş, bakın ses duyuyor musunuz?
Nefes. Yeraltı tapınağın.
Evet. Oğlum ben böyle meşale koya koya gidiyorum.
Arkadaşlar bir kere abimle bir oynamışız. Video çekmelerden önce hile altı kazandık diyor değil mi? Ama o da hileliydi. Arkadaşlar
Kanka sen ne diyorsun burada?
adam
Kanka bak ayıp oluyor, ayıp oluyor.
abi hiçbir şey vermiyor.
Ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Kılıçsızlar. Abi
Bir be.
Hala kaynaklar yükleniyor. Kaynaklar yükleniyor.
Ben niye hiç kılıç çekmedim geldim?
İşte onu söylüyorum.
Yani şimdi arkadaşlar. Ağzına tükürdüm kapanı bu da. Maşallah demire bak.
Abi demir bolluğundan video falan çektiğinden sonra bana verebilir misin açtığını?
Ay onu yapamıyorum işte. Yapacak ilgim yok. <laughs> Şakalı şaka yaparım.
Adamda kaç tane var? 17 tane.
17'de mi o? Sen yanlış görmüşsün. 17'den orada. Orada 17'den yazıyor. Sen yanlış görmüşsün kesin.
Yine 17 işte. Kaynaklar at. Bir 64 tane almış.
Kankacım orada bir tane daha demir gördüm. Şimdi taş taş geze. <laughs>
Bitti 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 bitti.
Evet Yunus oyuna girdim bakalım hiç. Oyuna katıl dedi.
Ah geldim.
Geldin mi?
Geldim.
Şimdi bana ışından bakayım.
Geliyor. Ben de şey var. Sen benim işlerim. Tamam senin yanına ışınlandım.
Hoş geldin Yunus.
Ya bana da vuruyorsun.
Lan oğlum yine sıkıyor. Anam orada iskelet varmış Yunus kaç.
Ay
Allah Allah dedi Gönc Osman. Tak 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 tak.
ben ne bulayım?
Başka var mı? Başka var. Ana creeper. Of.
Ben gidiyorum.
Ağzına sıçtım creeper'ı.
Abi ben buradan
Korkuttu lan beni.
ben gidiyorum.
Buldum. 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 End tapınağı. End.
Gitme, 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 gitme.
Ender. End. Yunus kaç. Kaç yukarı kaç. Yukarı kaç. Demir zırhı. Her şeyi çekip geliyoruz. End tapınağı bulduk arkadaşlar. İlk bölümden End tapınağı bulunur.
Abi neredesin sen?
Oha. Oha. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşanıyor. 5 dakikada End tapınağı bulduk. İkinci, üçüncü bölümde sonra girebilir.
Abi gelebilir misin?
2, 3 bölüm. Niye?
Örümcek var.
<laughs> Örümcek. Korktun mu? Yılan. Korktun. Keşke Minecraft Yılan da
Bu yılan mı?
Evet.
Artık yılan bile. Sok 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 sok. Benim
Oğlum sen ne diyorsun orada? Ha arkadaşlar niye biz böyleyiz? Gel benim eve. Nereden Yunus? <laughs> Oha! İkimiz de aynı anda koyduk fark ettim. Bak. Şöyle şuradan giriliyor. Burada iki tane girişimiz var ha.
Olmuyor mu?
Tamam sen bir eve giriyor.
Yunus. İç zombiler var.
Anam beni zombi öldürdü.
<laughs> Yunus yanıma gel. Yunus yanlışlıkla seni de. Oğlum altın zırhlı zombi geldi. Oğlum bana büyülü şey geldi. Ağzına tükürme. Oğlum Yunus sana da vuruyor arada, yürü git. Hoş şükür. Bir şey geldi mi ondan? Yunus yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Abi köylü zombi var. Köylü zombi. Çabuk gel yanıma gel. Yanıma gel. Gelse ulan salak.
Ölüyorum ben. Ölüyorum. Ben uyuyorum. Abi ben uyuyorum.
Uyuyor mu?
He?
Allah da.
Sen nerede değilim.
Ben seni bir...
Ben köylüyü kaldırdım. Orada uyudum.
<laughs> Şimdi 2-3 bölüm daha.
<laughs> Geliyor.
5 dakika sonra da bölümü kapatalım.
Hiç oynamadım ki ben.
Gel sana eşyalar atalım. Gel.
Lan buradaki şeylere ne olmuş? İneklere. İneklere ne olmuş? Oğlum büyücü var.
Kaç Yunus. Ben şunları oraya koyalım. Sen benim eve gel.
Evet,
Ağzına tükürdün kapısı. Hani nerede büyücü?
hayır.
Büyücüyü büyüleyeceğim. Büyücü büyücü elimi öpsene.
Oha adam böyle.
Löpür löpür. Şerefsiz. Oh çubuk da kazandım. Hoş seni yaratık sandım lan. <laughs> Yunus kendine baksana ekrandan. Ek ulan ek.
<laughs> Arkadaşlar ben çok komiyim şu anda.
Ekeceksin.
Zombi gibi duruyor.
Evet. Yunus'la öyle bir sıkıntımız var.
Ben oha nereye gidiyor?
La Yunus üstümdeki şey. Kim?
Oha büyücülerin yerine gidiyor burası.
Oha! Bu ne lan? Boğulmuş bunun ismi.
Bana saldırdı. Şu öldürdüğü şey o bana saldırdı.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.